Türkiye'nin elinde tam 10.000 nükleer füze olsaydı ne olurdu? Bu sayı tek başına dünyadaki tüm dengeleri altüst ederdi. Türkiye, ABD ve Rusya ile aynı masaya değil, masanın başına otururdu. NATO'nun korumasına ihtiyacımız kalmazdı. Aksine NATO Türkiye'ye muhtaç hale gelirdi. Sınırlarımızdaki tehditler mi? Anında buharlaşırdı. Süper güç olmak sadece askeri değil, ekonomik kuralları da bizim koymamız demek. Dolar veya euro değil, oyun kurucu artık Ankara olurdu. Ama durun, 10.000 nükleer başlığın bakım maliyeti ekonomiyi yutabilir. Ve unutmayın, en büyük güç, aynı zamanda dünyanın en büyük hedefi olmak demektir. Sizce böyle bir güç Türkiye'ye barış mı getirirdi, yoksa felaket mi? Yorumlarda tartışalım.